Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde rahim anomalilerini ve üreme sağlığına etkilerini ve bunun tedavilerini konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Sizler de eğer bu konuda merak ettiğiniz sorular varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Tıbbi adıyla uterus ama ben tabii daha çok hani toplumun bildiği adıyla daha çok soruyu soracağım. Rahim anomalileri. Nedir, ne tür problemler bunun içine girer ve ne sıklıkla rastlanan bir sorundur?
Şimdi rahim vajenle tüpler arasında ki sonra da yumurtalıklara geçiliyor biliyorsunuz. Kadının gebeliği barındırdığı, 9 ay taşıdığı ve sağ salim doğurduğu ve doğum ağrılarını yaratan ve bebeğin doğmasına sağlayan çok önemli bir organ. Çok önemli bir organ. Neden? Çünkü organın boyu aslında 7-8 santim olmasına rağmen 2 bebeği, 3 bebeği bazen barındırabiliyor içinde, 9 ay tutabiliyor. O 3 bebekle beraber genişleyebiliyor, kocaman olabiliyor ve sonra kasılıp eski boyuna da gelebiliyor. Şimdi rahim normalde açıklığı aşağı bakacak şekilde üçgen şekilde bir organ. Üçgen şekilde olduğu zaman biz diyoruz ki tamam, rahim normal yerinde ve normal anatomisinde. Ama böyle çok ince kriterlerle baktığımız zaman bazen üçgen olmuyor. Bazen üçgenin tepesi böyle hafifçe aşağı çökmüş gibi olabiliyor. Bazen üçgenin tepesi iyice aşağı çökmüş olabiliyor. Bazen o üçgenin ortasında perdeler olabiliyor. Bazen üçgenin bir tarafı yaratılmış, bir tarafı yaratılmamış olabiliyor. Bazen üçgen tamamen ortadan ikiye ayrılmış, biri bir tarafta, biri bir tarafta da olabiliyor. Dolayısıyla rahim şekil bozukluklarına böyle çok iyi, bu üçgenin tepesi düz değilmiş de birazcık da eğriymiş filan, bu da anormalliğe girer gibi bakarsanız neredeyse kadınların yarısında rahime anormal dersiniz. Ama bizim için rahime bakarken biz bu rahim gebeliği 9 ay içinde barındırır mı, barındırmaz mı olarak bakıyoruz. Yani aman burası eğriymiş, burayı düzeltelim, aman burada bir problem varmış. Hepsine saldırıp da ameliyat edelim gözüyle bakmıyoruz. Bizim ilk baktığımız en önemli teşhis aracımız ultrasondur. Ultrasonla baktığımız zaman bir kadına iki adetinin ortasında Rahminin iç tabakası, endometrium dediğimiz tabaka güzel yapıdaysa ve rahmin iç boşluğu bir gebeliğin oluşumunu yeterli büyüklükte sağlayabiliyorsa sonrası kolaydır. Çünkü rahim esnek bir organdır. Yani bebek oraya yerleştikten ve ikinci, üçüncü ayını tamamladıktan sonra artık bebek orada büyürken rahim de beraber büyüyebiliyor. Dolayısıyla yarım rahimde bile ikiz bebek doğabiliyor. Yarım rahimim var, benim çocuğum olmayacak, benim erken doğururum, işte bu rahimde bebek durmaz gibi laflar onun için çok doğru değil. Öte yandan rahimin boyu tamamen normal olabilir ama rahimin iç tabakası, endometrium tabakası çok iyi olmayabilir. Sonradan geçirilmiş bir müdahaleyle ya da bazen doğuştan da olabiliyor, kalınlaşma problemleri olabiliyor. O rahim mesela normal hacimde olduğu halde bebeği barındırmayabilir, düşüklere neden olabilir, hamile kalmayı hatta imkansız hale de getirmiş olabilir. Dolayısıyla biz rahime baktığımız zaman ultrasonda rahimin içi bebeği barındırır mı diye bakıyoruz. Bir. İkincisi, barındıramaz acaba, bu barındıramaz mı acaba dediğimiz hastalarda mutlaka rahim filmi çekiyoruz. Rahim filminde ultrasonda görmediğimiz rahimin şeklinin tamamen yapısını görebiliyoruz. Hatta şu anda rahim filmlerinde o C kollu çekilen rahim filmleriyle rahim filminin sadece karşıdan görüntüsünü değil, yandan görüntüsünü, her türlü görüntüsünü o şeyle röntgen ışığından da görebiliyoruz. Ve böylece rahimin düzeltilmesi gerektiği ya da düzeltmesek de olur'u net olarak anlayabiliyoruz.
Şimdi biraz önce zaten üreme sağlığı ile ilgili probleme de neden olur mu? Rahmin içi işte bebeği yaşatabilir mi? Orada doğuma kadar götürebilir mi dediniz. Genelde rahim şekil bozukluklarını ele düşündüğümüzde üreme sağlığına olumsuz etkileri nasıl oluyor?
Rahim tabii ki normal hacminde olduğu zaman bir bebeği rahatça içinde barındırıp bebek içeride rahat rahat dönebildiği için, hareket de edebildiği için genelde 9 aya kadar götürür.
Evet.
Bizim rahim şekil bozukluğu dediğimiz grupta ise işte perde varsa mesela o perde rahimin ortasını ikiye böler. Yani bebek bir odayı kullanmak yerine yarım bir tarafta oda, yarım bir tarafta oda, bir kolu bir tarafta, bir bacağı bir tarafta. Genelde ne oluyor? Normal duruş bozuluyor. Yani normalde bebek işte doğuma yakın olduğu zaman başı aşağıda, vücudu yukarıda duruyor ya. Başı aşağıda duramıyor. Yan durabiliyor, eğik durabiliyor. Bebek normal doğum kanalının içerisine giremiyor. Sezaryenler daha fazla olabiliyor.
O perdenin üzerine tesadüfen bebek gelip yerleşmeye çalıştığı zaman o perde dediğimiz şey iyi kanlanmadığı için düşüklere neden olabiliyor. Ve gebelik sırasında bebeğin büyüyüp doğmasıyla ilgili komplikasyonlar neden olabiliyor. Onun için bizim her zaman dediğimiz bir şey var. Bir kadının aslında gebeliğe niyetlendiği zaman bir kontrolden geçmesi lazım. Oysa ki biz rahim şekil bozukluklarını genellikle bebek kaybedildikten sonra anlayabiliyoruz. Çünkü insanlar bir bebeği kaybediyorlar ya da bir bebeği erken doğuruyorlar. Erken doğurdukları zaman işte ben niye erken doğurdum acaba diye doktora giderlerse, yani orada da bir hemen parantez açıyorum. Gitmeyenler de var. Olabilir bu. Yani düşük herkes yapabilir. Bir dahaki düşmez inşallah deyip normal hayatına devam edip sonra bir düşük yapanlar da var. Böyle yapmamak lazım. Hatta dediğim gibi hiç gebe kalmadan muayene olmak lazım. Rahim aslında bize ipuçlarını verir. Ve rahim şekil bozukluklarında aslında bizim ameliyatla, daha doğrusu kapalı ameliyat yapıyoruz biliyorsunuz. Histeroskopi yapıyoruz çoğunda. Histeroskopiyle bunu düzeltmemiz o kadar kolay oluyor ki aslında bu risklere hiç girmemek de lazım. Dolayısıyla ufak tefek ya bundan bir şey olmaz dediğimiz rahim şekil bozuklukları dışında perdeleri, işte yarım rahim içerisinde gözüken problemleri, işte rahimin tepesindeki bozuklukları tamamen düzeltip hamile kalmak herkes için en tercih edilen olmalı. Çünkü o zaman daha problemsiz bir gebelik geçirebiliyoruz. Bebek daha normal prezente olabiliyor. Normal doğuma daha elverişli hale rahim gelmiş olabiliyor. Bebeği de 9 ay içinde tutmak için daha elverişli bir boşluk oluşturmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla tabii ki gebeliğin oluşması, gebeliğin devamı, gebeliğin 9 aylık olması tamamen hepsi rahimin marifetiyle oluyor. Rahim dediğim gibi esnek bir organ. Rahimi bir bütün olarak ele almak lazım. Rahim o duvarlar ve duvarların içini döşeyen endometrium dediğimiz tabakanın bir bütünü. İkisinin de iyi olması durumunda rahimin boyutunun aslında hiçbir önemi yok. Rahim çünkü esneyen bir organ. Dolayısıyla bizim iki durum var aslında şeklini düzeltemediğimiz. Bir tanesi yarım rahimliler. Yarım rahim zaten o kadar yaratılmış. Yani öteki tarafta bir şey yok. Onun dışında bir de bikornis dediğimiz rahimin bir tarafı da bir parçasının, bir tarafta bir parçasının durduğu iki ayrık rahim parçası olanlar. Bunlarda da hangi taraftaki rahim parçası daha iyi geliştiyse biz daha çok o rahimi, o rahim parçasını hamile bırakmaya çalışıyoruz. Hatta yetiyor, yetiyor.
Yetiyor mu? Yeterli oluyor. Evet.
Yarım rahim. Çünkü normalde biliyorsunuz rahim iki parçadan oluşuyor.
Kız çocuk daha anne karnındayken bu iki parça geliyor aşağıda şu an rahmin olduğu yerde birleşiyor. Birleşme anından itibaren de o arada kalan duvar eriyor. Normal bir rahim haline geliyor. Bu birleşmenin ve aşağı inmenin, göçün ve aşağıda yan yana geldikten sonra birbirlerine kavuşma anındaki herhangi bir yerinde olan bir eksiklikten dolayı da rahim şekil bozuklukları oluşuyor. Bunun dışında rahimin dış cephesi tamamen normalde içinde oluşan işte o perdeler, işte girintiler, arkuat dediğimiz yapılar falan tamamen düzeltilebiliyor. Hatta sırt sırta iki rahimin birbirine yapıştığı, iki rahimin birlikte olduğu ama arasının tamamen perde olduğu yapılar, iki ayrı rahimin olduğu yapılarda o aradaki perdenin tamamen kesilmesiyle tamamen normal hale dönüştürülebiliyor. Dolayısıyla bunun sadece farkına varmak önemli. Farkına varmak da daha önce konuştuğumuz gibi aslında ultrasonla tecrübeli birisi ilk baktığı anda şüphe edebilir. Ama ultrasonla teşhis edemiyorsa iyi bir rahim filmi çeken bir doktor bunu çok net olarak gözümüzün önüne sokabilir. Biz de ona bakıp çok rahatlıkla bunu düzelttiğimiz zaman kadın rahat rahat gebe kalıp normal rahimi olanlar gibi de güzel güzel doğurabilir.
Çok iyi bir rahim filmi çekebilen doktor dediniz. Merak ettim şimdi. Rahim filmini kim çeker? Jinekologlar mı yoksa radyoloji uzmanı mı?
Radyologlar çekmeyi, herkesin kendi işinin erbabı olması gerekiyor.
Evet.
Tabii ki bu rahim filmi birazcık daha spesifik bir şey. Yani işte MR'a girmek, tomografiye girmek, işte düz yat makine filmini çekecek gibi bir şey değil. Aşağıdan işte muayene aleti yerleştiriliyor. Rahim ağzına plastik bir kateter yerleştiriliyor. İçeriye bir sıvı veriyoruz. O sıvı, biz sıvıyı verirken geriye kaçmasın diye o içeriye yerleştirdiğimiz kateterin ucunda bir balon var ve o balonu şişiriyoruz. Ve o şişirdikten sonra sıvıyı yavaş yavaş veriyoruz. Ama iyi film çekmek gerçekten bir el becerisi. Gerçekten çok kötü çekilmiş, çok kötü çekildiği için gözden kaçmış bir sürü film elimize geçiyor. Dolayısıyla rahim filmi bir kere mutlaka çekmek şart. Özellikle çocuğum olmuyor diyen birisinin. Çünkü çocuk sahibi olmak istiyorsun ama o çocuk sahibi olduktan sonra düşük yapmak da istemiyorsun. Gününde doğurmak istiyorsun. Gebelikte problem yaşamamak istiyorsun ve sağ salim kucağına almak istiyorsun. Dolayısıyla tedaviden önce mutlaka rahimin bebeği 9 ay taşımaya elverişli olup olmadığının değerlendirilmesi lazım. Bunu da iyi bir radyolog çok güzellikle yapabilir. Eskiden rahim filmi çok ağrılı bir işlem olarak algılanırdı.
Şimdi onu soracaktım, anestezi nasıl diye.
Evet, Algılanırdı. Çünkü eskiden hep metal aletler kullanılırdı. Rahim böyle dişli aletlerle tutulurdu. İçine böyle sıvılar böyle kuvvetli basınçlarla basılırdı. Şimdi öyle çekilmiyor. Tamamen disposable dediğimiz tek kullanımlık atılan plastik alet edevatla çekiliyor. Ve ne kadar nazik olunursa o kadar da ağrısız bir işlem. Adet ağrısından asla daha fazla bir ağrı olmuyor. Dolayısıyla kadınların bunu çektirmeye korkmaması lazım. Tabii her kadın rahim filmi çektirmeli mi? Hayır. Normal bir genç kız, hiçbir derdi yok, ben çocuk sahibi olmak istiyorum deyip gittiğinde bir doktora çektirmesine gerek yok. Ama düşük yapanlar, çocuğum olmuyor diyenler, daha önce erken doğuranlar, gebelik kaybedenler mutlaka rahim filmi çektirmeliler.
Sohbetimiz artık bitti ama çok az, 3-5 cümleyle kapalı cerrahi ile artık yapılır dediniz. Kapalı cerrahi nasıl yapılıyor? Rahim şekil bozukluğunun tedavisine ne gibi avantaj getiriyor? İşte ne kadar hastanede kalınıyor? Ne zaman işinin başına dönüyor? Yaz dönemi denize girebiliyor mu? Böyle çok kısa kısa rica edeyim.
Tamam, histeroskopi ile yapılıyor.
Evet.
Laparoskopi kullanılmıyor. Çünkü biz ne yapacağımızı önceden çektiğimiz filmlerle çok net olarak biliyoruz. Rahmin içerisine giriyoruz. Rahmin içerisine sıvı basıyoruz. Bir kamera ve ışık yardımıyla orada ne olup bittiğini de görüyoruz. Onları kesiyoruz. Kestikten sonra rahmin iyi yerleşmesi için bazen içine balon da yerleştiriyoruz. Rahim ile ilgili bu histeroskopi ameliyatı problemin durumuna göre en ağırı yarım saat sürer.
Hı hı.
En basiti 5-10 dakika sürer. Hasta aynı gün evine gider. İsterse evinde temizlik dahi yapabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla dikiş mikiş de yapılmadığı için kadınlar normal hayatlarına dönenler. Rahim ameliyatı olduktan, histeroskopi olduktan sonra kadınlar rahim duvarı dikilmediği için normalde doğurabilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla çok basit bir işlem, günübirlik yapılan bir işlem, genel anesteziyle yapılan bir işlem. İşlem bittikten sonra da kadın özel hayatını hiç etkilemeyen bir işlem. Denize de girebilir ama işlem yapıldıktan tabii bir hafta 10 gün sonra girebilir.
Hı hı.
Ama karında ameliyat izi olmadığı için kadın her zaman rahat hayatına devam eder.
Operatör Doktor Aret Kamar, bu aslında tıbbi olabilecek konuyu toplumun ekran başındaki herkesin anlayabileceği çok sade ve anlaşılır bir dille anlattığınız için öncelikle ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de dinlerken keyif aldım. Çok işlediğimiz bir konu değildi. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.